Merhaba. Bedenimizin bugünlerde en çok ihtiyacı olan su. Dolayısıyla çok önemli bir konuyu sizlerle paylaşma ihtiyacı duydum. Anımsatmak istiyorum. Vücudumuzun susuzluk sinyalleri var. İşte dilimizin, damağımızın kuruması, idrarımızın koyu çıkması, ağır bir koku vücudumuzdan gelmesi, işte terlediğimizde ağır kokması, ne bileyim ağzımızın kokması gibi gibi, cildimizin kuruması gibi bazı sinyaller var. Fakat bu sinyaller zaten başladığında vücudumuz aslında susuzluk için alarm vermiş demektir. Dolayısıyla korumaya geçiyor ve B planına geçiyor. Ne oluyor? Böbrek üstü bezlerinden kortizol salgılanıyor. Aslında hiç bu aşamaya gelmeden yudum yudum gün içerisinde bugünlerde su içmemiz çok önemli. Sinyalleri beklemeden, alarm noktalarını beklemeden vücudumuzun o kriz yönetimi safhasına geçmesini hiç beklemeden su içmeyi unutmayalım.